Açılış öncesinde konuğumuz bizlere eşlik edecek. Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Soner Kuru bizlerle birlikte. Soner günaydın, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Şafak. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Soner, haftanın e, dördüncü işlem günündeyiz. Kasım'ın son iki işlem günü. Yurt dışında Amerika piyasaları Şükran Günü tatili nedeniyle kapalı. E, hacimlerin dışarıda daha düşük olduğu bir e, gündeyiz. Hatta son iki işlem günündeyiz. Bunun içeriye yansıması nasıl olur? E, içeride nasıl bir görünüm bekliyorsun haftanın dördüncü işlem gününde?
Ee, yani içeriyle dışarı arasındaki korelasyon anlamında tabii e, bir süredir bizde içerideki gürültü biraz daha fazla olduğu için e, kopmuştuk. O yüzden yurt dışının, özellikle Amerika'nın e, kapalı oluşunun bizim fiyatlamalarımıza tabii ki kısmen bir etkisi olacak işlem hacimleri bazında. Ama fiyatlama dinamiği ve temel unsurlar anlamında çok bir etkisi olacağını söyleyemeyiz. Bizim açıkçası bugünkü gündemimiz e, dünkü e, Merkez Bankası Başkanımız Sayın Fatih Karahan'ın e, piyasaya verdiği mesajlar olacak. Özellikle borsa tarafındaki fiyatlamalara bakacak olursak geçtiğimiz haftadan itibaren önemli bir kritik eşik açıl, aşıldı borsada. on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüz bandı ve burada oluşan dirençten bahsediyorum. Ee, burası yirmi iki günlük hareketli ortalamaya da işaret ediyor zaten. Oranın üzerindeyiz. Burayı biz bankacılık önderliğinde kırmıştık ama sonrasında üzerine böyle e, güçlü güçlü gitmemiz için elimizde çok bir gündem yoktu. E, ama açıkçası e, bugün itibariyle on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüz direncinin daha güçlü hale geldiğini görüyoruz. Bu bandın daha güçlü bir, özür dilerim direnç dedim. Bu desteğin daha güçlü hale geldiğini görüyoruz. Buranın altına inme ihtimali biraz daha zayıfladı. on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüz üzerinde kalındığı sürece de on bir bin beş yüz e, hedefli bir e, görüntü var Borsa İstanbul'da. Son bir iki yılda çünkü biliyorsun bir trend değil de yatay bantlar dahilinde bir fiyatlama var. E, burada da on bin sekiz yüz on bir bin beş yüz diye tanımlıyoruz içinde olduğumuz bandı. Bandın üstüne gitmek için çok bir momentum gücümüz, yakıtımız yoktu. Ama bence enflasyona ilişkin beklentiler ve özellikle Kasım ve Aralık ayına ilişkin olumlu beklentiler ve bu olumlu beklentiler gerçekleşirse bunun Merkez Bankası faiz indirimi noktasında böyle bir alan açacağı hikayesi bizi on bir bin beş yüze doğru taşır diye değerlendiriyoruz. Borsa İstanbul'la ilgili yani biliyorsun birçok yayında seninle paylaşıyorum. Hani bugünden yarına çok bir şey beklentimiz yok gibi bir hikayeydi. Evet ama bu durumda piyasanın on bir bin üzerine atmasını, yavaş yavaş on bir bin beş yüze doğru gitmesini bekleyebiliriz. Böyle yıl sonu pozitif bir görüntü Borsa İstanbul açısından beklediğimizi ifade edeyim.
Peki Soner, şimdi az önce de e, yani altını çizdim. Bugün içerideki en önemli başlık Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın verdiği mesajlar dedin. Sen bu mesajları nasıl algıladın? Piyasa bu mesajları nasıl okuyacak? Malum önümüzdeki hafta Kasım enflasyonunu alacağız.
Ve Merkez Bankası Başkanı Kasım enflasyonda daha iyi bir veri göreceğiz dedi. Reçeteden bahsetti, reçete uyguluyoruz dedi. Virüse benzetti enflasyonu. Bu mesajları nasıl e, algıladı piyasa ya da algılayacak? Tabii dün akşamki mesajlardı. Fiyatlamalar üzerinde e, konuştukça da tabii ki bunun e, oturmasını, önümüzdeki veriyle de algılanmasını e, takip ediyor olacağız. Ama ilk etapta nasıl bir etki yaratıyor?
E, yani bir kere e, bu tip bir iletişimin yapılması e, piyasa açısından pozitif. E, açıkçası içerik anlamında piyasaya çok yeni bir manşet e, verdi mi? Çok yeni bir manşet verdiğini söyleyemeyiz. Genel itibariyle Sayın Başkan'ın bu süreçte e, kullandığı ifadelerin bir noktada tekrarı oldu ama e, bir niyet okuması yapmaya doğru gidecek olursak da Merkez Bankası neden böyle bir iletişim yapar? Özellikle e, mecra anlamında doğrudan hane halkını hedefleyen bir iletişim yapar. Demek ki bir adım atılacak ve e, buna ilişkin e, bir hazırlık e, çerçevesi. Burada adımla ilgili de genel itibariyle piyasa yorumu, arkadaşlarımızla yaptığımız değerlendirmeler dün akşamdan itibaren e, faiz indirim adımında belki biraz daha cesaretli, beklediğimizden biraz daha büyük adımların atılmasına ilişkin bir iletişim stratejisi bu olabilir. Çünkü e, Sayın Başkan'ın konuşması esnasında da dün akşam e, vadeli işlemler akşam seansında pozitif bir hareket gördük. Bunun güne yansımasını da bekliyoruz. Burada özellikle e, vurgu şuydu: hane halkı enflasyon beklentisinde seviyeden ziyade trende bakılmalı vurgusu var. Özellikle e, sektörel enflasyon beklentilerinde gördük ki hem hane halkı hem de reel sektör e, e, enflasyon beklentileri e, bir anlamda geriledi. Reel sektörün enflasyon beklentilerinde bir puana yakın bir gerileme var. Hane halkının enflasyon beklentilerinde iki puan kadar bir gerileme var. Burada özellikle seviye değil trende bakıyor olursak eğer Merkez Bankası'nın faiz indirimi önünde bu beklenti kanalı e, bir alan açıyor. Şimdi Kasım enflasyonunu alacağız önümüzdeki hafta. Orası kritik. İlk anketlerde ortalama böyle bir buçuk puan bekliyordu piyasa. Şimdi bizim araştırma bölümümüzün de kendine has bir modellemesi var. Orada arkadaşlar online olarak yüz yetmiş bin kadar ürünün fiyatını analiz ediyorlar. Ve biz Kasım ayı enflasyon beklentimizi bir nokta sıfır üçe revize ettik. Ve bu rakamı telaffuz etmeden önce birkaç kere tekrar tekrar teyitledim. Yani çünkü bir buçuk piyasa beklentisinde birlere yakın bizim beklentimiz biraz aşağıda kalıyor, takip edeceğiz ama böyle birlere yakın sayan bir enflasyon dünkü açıklamaların üzerine gelirse e, enflasyon e, P P K da zaten enflasyon verisinin ardından bir sonraki hafta gelecek. Merkez Bankası'nın faiz indirimine ilişkin beklentileri iki yüz puana doğru çıkarıyor. Bu da piyasa açısından e, lokomotif olur. Aralık ayına ilişkin yine beklentiler ve öncü veriler yine enflasyonun birlerde, Ocak ayında ise üçlerde e, geleceğini gösteriyor.
Bu durumda Ocak ayı itibariyle e, yıllık enflasyonun otuzun altına indiğini göreceğiz. E, burada da Merkez Bankası'nın faiz indirimi noktasında böyle ciddi de bir alan var. Önümüzdeki dönemde Merkez Bankası dünkü yaptığı iletişimden de bunu e, anlayabiliyoruz. Buradaki alanı kullanacak. Şöyle birkaç ay yavaşlayan o faiz indirim süreci, yavaşlayan enflasyon paralelinde e, hızlanabilir. Bunun da önümüzdeki döneme ilişkin fiyatlamalar üzerinde etkisini görebiliriz. Biz ilk yani evvela bir on bir bin beş yüz e, hedefliyoruz Borsa İstanbul açısından.
E, Soner, şunu anlamak için tekrar soracağım sana. E, bir nokta sıfır üç bekliyoruz dedin enflasyon tarafında. iki yüz baz puan indirimden söz ettin, faiz indirimden Aralık için. Dünkü etkileşim mi e, beklentilerinizi bu arada bu kadar aşağıya çekti?
E, hayır, o e, arkadaşların e, o modelinde takip edilen ürün fiyatlarıyla ilgili sonuç.
Hı hı.
Yani biz dünden önce de bir nokta sıfır üç e, beklentimizi açıklamıştık. E, dün eğer enflasyon düşük gelirse faiz indirme noktasında daha cesaretli bir Merkez Bankası iletişimi olacağı e, beklentisini aldık. E, bu sebeple de hani biz yüz yüz elli baz puan indirim bekliyorduk e, Aralık toplantısı için. Bunu yüz elli iki yüz puana revize ettik. Enflasyon beklentimiz dünkü açıklama itibariyle değişmedi ama dünkü açıklama itibariyle faiz indirimi e, beklentimiz elli baz puan yukarı çektik diye ifade edebilirim.
Evet, yani onu da ben de düzelteyim tabii. Orada e, faiz beklentisinden söz ediyorum. Orada da çünkü daha e, iyimser e, bir e, tablo oluştu. yüz yüz elli idi beklentiler. Şimdi yeniden iki yüz baz puanlık faiz indirimleri telaffuz ediliyor. Peki hal böyle olur, yani bu tabloyu konuşuyor olursak önümüzdeki hafta bunun borsaya yansıması nasıl olur?
Şimdi borsa zaten geçtiğimiz hafta e, e, özellikle bu on bin yedi yüz elli on bin sekiz yüzü aştı. Şimdi bir adım geri saracak olursak eğer, Kasım ayı başında enflasyon raporu toplantısında Merkez Bankası iki bin yirmi altıya ilişkin e, o öngörüsünü yüzde on altıda tutunca bu bir miktar şahin bir e, duruş ifade etmişti piyasa açısından ve enflasyon raporunun olduğu günde biz on bir binin üzerindeydik. Sonrasında on bin dört yüzün altına geldik. Özellikle yine Kasım ayı başında bu fonlara ilişkin yapılan açıklamalar vardı. Onlar da piyasada bir miktar özellikle e, fonların ağırlıklı olduğu yan hisse gruplarında e, veya küçük ölçekli hisseler diyelim, bu yan hisse dediğimiz zaman çok bir, bir olumsuz bir ifade gibi duruyor. E, küçük ölçekli şirketler tarafında bir miktar baskı yarattı. İç tümye endeksinden söz ediyorum tırnak içinde. E, bu e, baskılarla birlikte, iki baskıyla birlikte biz on bir binin altından on bin dört, on bir binin üzerinden on bin dört yüzün altına gelmiştik. Ama piyasa açısından neredeyse çok büyük bir şok olmadığı sürece artık on binin altına e, piyasanın gelmek istemediğini görüyoruz. Çünkü son bilançoların ardından çarpanlar noktasında hani ucuzun ucuzu haline gelmiş bir Borsa İstanbul fiyatlama manzarası var. Ne yaptık? Oradan bir tepkiyle birlikte on bin yedi yüz elli direncinde birkaç gün takıldık. Sonra bankacılık e, önderliğinde burayı aştık.
Aşıldıktan sonra ama bir lokomotifimiz yoktu. Artık bu yeni süreç, özellikle enflasyona ilişkin beklentilerin bir miktar aşağı yönde revize edilmesi, Merkez Bankası'nın da yapmış olduğu bu güçlü iletişim piyasaya bir momentum olur e, Şafak, böyle değerlendiriyoruz. Önünde de on bir bin beş yüze kadar, belki arada on bir bin iki yüzler ara dirençler olabilir ama çok da böyle sert bir direnç olmadığı için bugünden yarına veya birkaç gün içinde değil, ifadem yanlış anlaşılmasın ama önümüzdeki birkaç haftalık süreçte e, bu son gelişmelerin bizleri önce on bir bin üzerine sonra on bir bin beş yüz üzerine doğru e, taşımasını bekliyoruz. Sonrası on bir bin beş yüz, çünkü bizim endeksimizin rekor seviyesi on bir bin altı yüzler. Buranın aşılıp belki yılın rekor bir seviyede veya yıl içinde yeni rekorun tamamlanıp tamamlanmayacağı, yeni rekorla tamamlanıp tamamlanmayacağı konusu biraz burada haber akışı ve gündem de devreye giriyor olacak. Çünkü biliyorsun bir e, ekonomistler olarak bir makro projeksiyon çizebiliyoruz ama özellikle haber akışı tarafından gelen yeni bir veri, beklenmedik bir veri piyasalara ilişkin o e, motivasyonu kırabiliyor. Negatif yeni bir gelişme olmazsa piyasaların sevmeyeceği haber akışı, siyasi tansiyon gibi noktalar tarafında e, yıl içinde on bir bin beş yüzlerin üzerinin de görülmesi ihtimali e, yüksek diye değerlendiriyorum ben.
Peki Soner, iki bin yirmi altı yatırım stratejisi açısından e, hemen sorumu yönelteceğim. iki bin yirmi altı için hisse mi mevduat mı?
Ee, yani e, hisse e, biraz da net şekilde hisse ama burada e, yine maalesef hani bu, e, bu, bu bir öngörü e, paylaşırken hep şeyi söylüyoruz, yani diğer koşullar sabitken o iktisattaki ceteris paribus konusu, e, veri akışı, gündem, haber akışında negatif bir şok oluşmaz ise, ekonomi biraz kendi haline kalırsa, borsa kendi haline kalırsa iki bin yirmi altıda faizi geçmesi çok çok olası. Biraz bu noktada da dejavu yaşadığımı ifade edeyim. iki bin yirmi beş yılına girdiğimiz dönemlerin benzeri. Biz çünkü iki bin yirmi beş yılına girerken de e, bu yıl e, sıkı para politikalarının yavaş yavaş gevşediği, enflasyonun düştüğü, paralelinde faizlerin gerilediği, bu ölçekte de Borsa İstanbul ve reel ekonominin e, canlandığı, hareket geldiği bir dönem olur beklentisiyle de iki bin yirmi beşe girmiştik. Haber akışı, özellikle ikinci çeyrekte faizlerin beklenmedik şekilde yeniden yükselişi bir miktar ekonomiye vakit kaybettirdi. Fiyatlamalar anlamında da patinaj çektirdi. Böyle bir iki bin yirmi beş. Şimdi iki bin yirmi altıya gelirken yine aynı şekilde, e, enflasyonun aydan aya düşeceği, paralelinde faizlerin de gerileyeceği bir dönem olmasını bekliyoruz. iki bin yirmi beşte kırkların üzerinden otuzlara getirdik. iki bin yirmi altıda otuzların üzerinden yirmilere doğru gelmesini bekliyoruz.
yirminin altına kayması ihtimali oldukça zayıf. Çünkü piyasa profesyonelleri anketinde de açıkçası görülüyor. yirmi ikilerde yirmi üçlerde bir yıl sonu beklentisi var. Bu noktada Merkez Bankası öngörüsüyle, e, piyasa arasında bir makas var. Şubat ayında ben Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisini yukarı yönde revize edeceğini, e, bu noktada değerlendiriyorum. E, faiz tarafında da gerçekleşen enflasyonun beş altı puan üzerinde bir faizle yıl kapanacaktır. Burada da işte yirmi iki yirmi üç enflasyonsa belki yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, e, o günün koşullarına göre bir faizle kapatıyor oluruz. Bu da bugünden baktığımızda on puanın üzerinde bir faiz indirimini işaret ediyor bir yılda. E, piyasalar açısından, e, motivasyon ve moral olur, yukarı etki olur. Şöyle bir durum var. E, faizi şimdi işte kırk beşten otuz sekize, otuz dokuza veya kırk beşten kırka çektiğinizde, e, faizi değerlendiren tasarruf sahibinin kararlarında çok bir değişiklik gerçekleşmiyor. Birkaç puan daha düşük getiriye razı olabiliyor. Ama kırklardan otuzlara doğru inen bir faiz, e, o taraftaki yatırımcının kararlarını değiştirip alternatif getiri arayışına doğru, e, yönlendirecektir. E, bu noktada ilk çeyrekten itibaren belki iki bin yirmi altı ilk çeyreği iki bin yirmi beş geneline benzer olabilir. Para politikalarının biraz daha sıkı kalacağı, e, dolayısıyla, ama ikinci çeyrekten itibaren hem çarşı pazarda hem de Borsa İstanbul fiyatlamalarında, e, biraz daha hareketlilik, e, görülmesini bekliyoruz. İlk, önümüzdeki senenin üçüncü, dördüncü çeyreğinden itibaren ise bu hareketlilik ivme kazanma ihtimali yüksek. Sebebi de şu, e, biz seçimlerin iki bin yirmi sekiz değil iki bin yirmi yedi sonunda olacağını öngörüyoruz. E, burada da seçim ekonomisi yavaş yavaş devreye girecek. Çarşı pazarın bir noktada hareketlendirilmesi gerekiyor.
Evet.
iki bin yirmi altıdan da bunun başlaması ihtiyacı var. O yüzden önümüzdeki sene hisse mi, e, faiz mi, e, ben, e, içim rahat bir şekilde hissediyorum. Özellikle tabii burada hisse bazlı ayrışmalara da her zamanki gibi dikkat çekmek lazım.
Soner Kuru, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Değerli izleyenler, devam edeceğiz. Şimdi